Merhaba arkadaşlar, Aşk Masalı kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında olan Emanet'in başrol oyuncusu olan Halil İbrahim Ceyhan'ın doğum günü ve Sıla Türkoğlu kendi sosyal medya hesabında Halil İbrahim Ceyhan'a çok güzel sözler yazdı. İşte o güzel sözleri sizlere sunuyoruz arkadaşlar. Buraya sığdıramadığım daha bir sürü anı. Ne çok şey öğrendik biz bu yolda birbirimizden. Her zaman yanındayım, yanımdasın. İyi ki doğdun, iyi ki varsın canım partnerim. Bugünün yıldızı sensin diye söyledi. Bu kadar arkadaşlar. Eğer sizler de diziyle ilgili ve dizinin başrol oyuncuları ile ilgili yepyeni gelişmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkürler arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı sakın unutmayın. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.